Batıl inançların başarı kazanmada etkili olduğunu biliyor muydunuz? Evet, bilimsellikten biraz uzak gibi görünecek ancak sosyal deneyler gösteriyor ki bazı batıl inançların etkinleştirilmesi özgüveni artırıyor. Bu da performansı geliştiriyor. iki bin on yılında araştırmacılar golf oynayan öğrencilerin yarısına topun şanslı olduğunu söyledi. Uğurlu topa sahip olduklarını düşünenler, uğursuz bir topa sahip oldukları söylenenlerden daha iyi vuruş yapıyorlardı. Yani birçok batıl birbiriyle hiç tutarlı olmasa da bilim insanları batıl inanca dayanan, tekrarlayan davranışın bir tür plasebo işlevi görebileceğini ve sosyal bağları teşvik edebileceğini düşünmeye başladı. Evet sevgili beyler, bilim gösteriyor ki derbi maçını uğurlu formanızla izlemenin bir etkisi yok. Ancak halı sahaya siz çıktığınızda, yani performansı sizin gerçekleştireceğiniz zamanlarda o uğurlu formanın gerçekten başarınıza etkisi var. Çünkü sevgili beyler, inanmak gerçekten de başarmanın yarısı.